Bugün sizi İnka İmparatorluğu'nun kalbine, Peru'nun Cusco şehri yakınlarındaki Sacsayhuamán'a götürüyorum. Bu devasa taş yapı İnka mimarisinin bir harikası ve hala çözülemeyen bir gizem. Sacsayhuamán, İnkaların hem askeri hem de dini merkeziydi. Buradaki taşlar o kadar büyük ki bazıları iki yüz ton ağırlığında. Üstelik bu devasa taşlar arasında bir kağıt bile sığmıyor. Peki İnkalar bunu nasıl başardı? Bu, modern bilim için bile hala bir sır. Ancak Sacsayhuamán sadece mimarisiyle değil, kültürel önemle de dikkat çekiyor. Burası her yıl düzenlenen inti Rahmi ya da diğer adıyla Güneş Festivali'nin ana sahnesi. İnkalar Güneş Tanrısı Inti'ye olan bağlılıklarını burada büyük törenlerle ifade ederdi. Günümüzde bu festival binlerce insanın katılımıyla yeniden canlandırılıyor. Danslar, ritüeller ve tarihi atmosfer herkesi büyülüyor. Sacsayhuamán sadece bir tarihi yapı değil, İnkaların ileri teknolojisini, inanışlarını ve mirasını bugüne taşıyan bir sembol. Sizce bu taşların sırrı ne olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tür ilginç bilgiler için kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin.